Bal porsuğu, Serengeti'nin belası, tek kişilik mafya. Öyle ki bu yaratık en ormanın kralı benim diyen bir tonluk aslanı miyavlatarak rajon kesen, en zehirli benim diyen anakondanın anasına konan, dörtte üçü ciğerden oluşmuş, bir o kadar da yerin altında olan gözü dönmüş bir canlı. Sürekli aç ve sinirli olan bu mahlukat, yeri gelir kendi gölgesiyle bile kavga eder. Sabahları bir iki fırt yılan zehri almadan ormana dalmayan, sırtı kaşınınca kaşıtmak için arı kovanlarına çöken bu deli adeta tüm Serengeti'ye tek başına meydan okur. Doğuştan gelen bağışıklığı sayesinde zehirlenmeyen, zehirlense de bayılıp yeniden doğmuşçasına yoluna devam eden bu zırtapozun kerametinin nereden geldiğini anlamak için Adanalı bilim adamları halen incelemekte. Bunlar yetişkin olunca bir günde 1,5-2 kilo arası bir şeyler yemesi gerekir. Ne bulursa yerler. Çer, çöp, meyve, önünden geçen böcek, akrep, solucan, fare. Yeter ki ağzı boş kalmasın. Gider sırtlanlarla kavga edip önünden avını çalar. Aslanın ağzındaki ekmeğe çöker, çiğnemeden yutar. Allah'tan tek takılırlar ve sadece halvete gireceği zaman eşlerinin yanına giderler. Yoksa vay o Serengeti'nin haline. Ne demişler dostlar? Gemi gelir balçıktan, balık yenmez kılçıktan. Şu Serengeti'nin porsukları, yürüyemez taş.